Bu videoda Java'da lokal ve instance değişkenler, variables'lar neler, nelere instance variable diyoruz, nelere lokal değişken diyoruz ya da bu değişkenler nerelerde kullanılabiliyor, bunları göreceğiz. Öncelikle bir class içerisindeki her taraftan erişilebilen değişkenler instance variable olarak değerlendiriliyor. Yani şöyle. Mesela bir araba class'ımız var. Araba class'ının içerisinde bir tane metot oluşturalım. Public void bilgi. Bilgi yazdır diye bir metodumuz olsun. Bir tane daha oluşturalım. Public void deneme adında bir tane daha metodumuz olsun. Deneme metodunun bir de parametresi olsun. Int sayı diye bir tane değişkeni var olsun. Araba class'ının da birden fazla değişkeni olsun. Mesela int hız eşittir 200, string renk eşittir siyah diye iki tane değişken olsun. Şimdi ben şuradaki hız değişkenini şu metot içerisinde kullanabilir miyim? System out println ile hız değişkenini konsola yazdırabilir miyim? Ya da hız değişkenini burada farklı bir amaç için kullanabilir miyim? Aynı şekilde renk değişkenini burada kullanabilir miyim? Evet, kullanabilirim. O zaman istersem gelir diğer metot içerisinde de kullanabilirim. Hatta istersem constructor içerisinde de kullanabilirim. Eğer ben bir değişkeni herhangi bir metot içerisinde kullanabiliyorsam bunlar instance variable olarak geçiyor ve instance variable'lar class'a ait oluyor. Dikkat ederseniz bu değişkenler class'ın süslü parantezleri içerisinde. Yani ben bunları yukarıya değil de aşağıya da yazsam bunlar yine instance variable'dır. Çünkü süslü parantezini incelersek eğer bunlar class'ın süslü parantezi içerisindedir. Dolayısıyla bunlar direkt class'a aittir ve biz bunlara instance variable deriz. O zaman şuraya yazalım. Instance class'a ait. Lokal değişkenlerse class'a ait olmayan herhangi bir metodun içerisinde olan, oluşturulan değişkenlerdir. Mesela deneme metodunun içinde ya da bilgi yazdır metodunun içerisinde bir tane değişken oluşturayım. String isim Toyota. Şimdi ben buradaki isim değişkenini deneme metodunun içerisinde kullanabilir miyim? Yani ben gelip şurada system out println ile isim değişkenini konsola yazdırabilir miyim? Bakın yazdıramam. Java hata veriyor. Çünkü Java diyor ki ben şu süslü parantez içerisine baktım, isim diye bir değişken yok.
Parametresine baktım bu metodun. Burada da isim diye bir değişken yok. Burada yoksa gittim class'ın değişkenlerine baktım. Yani instance variable'lara baktım. Instance variable'lar içerisinde de isim diye bir değişken yok. Dolayısıyla ben isim diye bir değişken bulamadım diyor. Yani Java burada deneme metodunun içerisinde isim değişkenini bulamazsa gidip diğer bir metoda bakamaz. Diğer bir metodun içindeki oluşturulan değişkeni alıp kullanamaz. Çünkü bu değişkenler lokal değişken olarak geçiyor. Lokal. Sadece o metoda ait. O başka bir yerde kullanılamaz. Sadece bulunduğu metoda ait diyelim. İşte herhangi bir metoda ait ya da constructor'a ait oluşturulan değişkenler lokal değişken olarak değerlendirilir ve bu değişkenler diğer bir metot içerisinde kullanılamaz. Sadece bu buradaki metoda aittir. Aynı şekilde şuradaki int sayı yani parametre de yine lokal değişkendir. Yani ben gelip şurada system out println ile deneme metodunun parametresi olan sayı değişkenini konsola yazdıramam. Çünkü buradaki sayı değişkeni de sadece bu metot içerisinde kullanılabilen bir değişkendir. Dolayısıyla lokal değişkendir. Ama bir class'ın değişkenleri, class'a ait instance variable'lar hem class içerisinde kullanılabilir hem de buradaki diğer metotlar içerisinde de kullanılabilir. Çünkü bu değişkenler dikkat ederseniz diğer metotları da kapsıyor. Kapsadığı için dışarıdan içe doğru bir aktarım söz konusu. O zaman toparlayalım instance variable'lar ve local variable'ları. Bir class'ımız var. Şöyle çizerek konuşalım bu sefer. Bu da class'a ait süslü parantezler. Eğer class'a ait bir değişkense bu, o zaman instance variable diyoruz. Class'a aitse. Class'a ait olan değişkenler instance variable. Eğer bir metot varsa ve o metodun içerisinde de şöyle süslü parantez çizelim. O metodun içerisinde bir değişken varsa ya da metodun parametrelerinde bir değişken varsa onlara da lokal değişkenler diyoruz. Lokal değişkenler sadece o bulunduğu süslü parantez içerisinde kullanılır. Instance değişkenlerse, variables'lar ise hem o metotlar içerisinde hem de class içerisinde herhangi bir yerde kullanılabilir. Instance variable'lar class'a aittir. Dolayısıyla class'ın alt programları, metotlar içerisinde de kullanılabilir. Ama lokal değişkenler sadece o metoda aittir ve sadece o metot içerisinde kullanılabilir.
Local ve instance arasında bir ayrım yapmamız gerekirse de mesela şurada int sayı diye bir değişkenimiz var diyelim. Değeri 999 olsun. Şurada da int sayı diye bir değişken var. Ya da şurada yeni bir tane farklı bir değişken de olabilir. Fark etmez. Eğer ben lokal değişkeni konsola yazdırmak istersem sadece sayı yazarım. Sayı yazdığımda Java gelir. Bakar ki burada sayı diye bir değişken konsola yazdırılmak istenmiş. O zaman ilk önce bu metot içerisinde bu sayı değişkenini arar. Bakar ki burada sayı diye bir değişken var mı? Süslü parantez içerisinde yok. Gider bir de parametreye bakar. Bakar ki parametre bölümünde zaten varmış sayı diye bir değişken. Onu alır konsola yazdırır. Lokal değişkeni. Ama ben lokal sayı değişkenini değil de instance olan yani class'a ait sayı değişkenini kullanmak istiyorsam, konsola yazdırmak istiyorsam o zaman this nokta ifadesinden yararlanarak bu class'a ait yani instance variable'lara git bak demiş olurum. Dolayısıyla da Java bu class'ın instance variable olan sayı değişkenini alır konsola yazdırır. Burada lokal ve instance arasında bir ayrım yapmak istiyorsak yapmamız gereken şey dediğim gibi this kelimesini kullanarak global değişkenleri yani instance değişkenleri tarif etmek. Onun dışında this kelimesini yazmazsak Java ilk önce lokale bakar. Lokalde bu süslü parantez içerisinde ya da bu parametreler içerisinde herhangi bir aranılan değişken var mı yok mu ona bakar. Eğer burada bulamazsa o zaman gider instance variable'lara bakar ve instance variable'lar içerisinde aynı isimde bir değişken varsa onu alır kullanır. Standart Java'da işleyiş bu şekildedir.